Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Ayva reçeli hazırlıyorum. Tam da mevsimi. Herkese tavsiye ederim. Bol bol yapın. Severek tüketiyoruz. Çok lezzetli oluyor. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Bir de benim tarifimle hazırlayın. Tam burada iki kilo ayva var. Çekirdeklerini ayrı bir tabağa alıyoruz. Çünkü içine kullanacağız. Çok güzel renk yapıyor. Ben bu şekilde hazırladım. Sizler dilediğiniz gibi, sizlere nasıl rahat gelirse o şekilde hazırlayın. Ben bu şekilde küp küp doğradım. İstediğiniz şekillerde doğrayabilirsiniz. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Sizlerin desteği benim için çok önemli. Videomu sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla, ailenizle, bütün sevdiklerinizle paylaşabilirsiniz. Ben soyduktan sonra bir yıkadım. Çünkü e, bir iki tane çürük vardı. Rengi değişmiş olabilir. Sizi yanıltmasın. Çünkü bekledikçe de rengi değişebiliyor. Ben iki kilo ayvaya bir buçuk kilo şeker kullandım. iki litre su kullandım. Dilerseniz şekeri az gelirse ekleyebilirsiniz. Damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Çok da şeker tavsiye etmiyorum. Sonra da ekleyebilirsiniz. Çok da fazla atmayın şekeri. Tekrardan söylüyorum. Damak tadınıza göre ayarlayın. Çok önemli. Biraz da ayvanın kendi tadı da gelmesi gerekiyor. Kısık ayarla başlayalım. Ara ara karıştıralım. Bu şekilde reçel yaparken suyu üzerinde olması gerekiyor. Çünkü kaynadıkça suyu bitecek. İyi bir kıvam alması için biraz suyu fazla olması gerekiyor. Bu şekilde gayet iyi. Kaynamaya başladı. Bir yemek kaşığı limon sıktım.
Bakın rengi değişmeye başlıyor kaynadıkça. Rengi güzel bir hale geldiği zaman kesinlikle reçeliniz olmuştur. Kıpkırmızı olması gerekiyor. Ayva reçeli biraz uzun sürüyor. bir buçuk iki saat sürebilir kısık ayarda. Kontrollü bir şekilde ara ara karıştırarak yapın. Bakın rengi kendini göstermeye başladı. Artık ayva reçeli oldu. Altını kapatabiliriz. Bakın rengine. Tam istediğim sonuç oldu. Herkese tavsiye ederim. Bol bol yapın. Hemen kavanozlara doldurmakla başlayalım. Burası çok önemli. Kesinlikle hızlı bir şekilde kavanozları doldurup ağzını sıkı bir şekilde kapatalım. Ben çekirdeklerini almadım. Dilerseniz çekirdeklerini alabilirsiniz. Çünkü çok fazla yoktu. Düşünce ve tecrübelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Yarın yeni videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.